Kabataş Meydanı'nda yüz bin metrekare alana yayılacak Martı Projesi'nin detayları yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından İstanbul'da deniz, raylı sistem ve karayolu taşımacılığını entegre etmek amacıyla yapımına başlanan proje kapsamında denize kazıklar üzerinde on bir bin iki yüz kırk üç metrekare ilave dolgu yapılacak. Eski dolgu alanla birlikte denizdeki toplam dolgu alan on dokuz bin iki yüz otuz metrekare olacak. Rıhtım ve diğer iskeleler kazıklar üzerine inşa edilecek. Proje kapsamında Kabataş'la Üsküdar deniz altına yapılacak yaya ve bisiklet yoluyla bağlanacak. Kabataş Meydanı'nın altında iki kat olacak. Birinde otopark ve teknik alanlar, diğerinde finiküler, toplu ulaşım bağlantı yolu, sebze meyve pazarı, kafeler, sahaflar ve sanat galerisinden oluşan toplam on iki dükkan bulunacak. Finiküler istasyonunun üst katı yıkılıp araçların geçmesi sağlanacak. Tramvay en üstte açıkta olacak. Meydanın altındaki metro istasyonu eksi kırk metreden konuşlanacak. Metrodan inenler yürüyen merdivenlerle önce alt meydana çıkacak. Burada otobüs durakları, taksi cepleri ve otopark olacak.